Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Hiçbir şey yolunda olmasa da yani savaşlar çıktı, bir şeyler oldu. Çok fazla şey oldu. Yani ben tekrar video çekene kadar yaz geldi. Şubat'tan kalma bir vlogum var. Hala kurgulayamadım. Bir ara kurgulayacağım. Kıştan kalma vlog yayınlayacağım. Söz veriyorum. Ama fırsatım olmadı. Çok güzel bir haberim var. Böyle işle bağlantılı olarak bir Balkanlara gidip gelmem gerekti ve Kosova'da kitap fuarına denk geldim. Oradan görüntüler çektim. Sonra orada çok güzel bir kitapçıyı gezdim. Orayı çektim vesaire. Çok güzel şeyler çektim. Umarım beğenirsiniz. Bugün de size hem yeni aldığım kitapları göstereceğim hem de Kosova'da ve Makedonya'da yaptığım alışverişleri göstereceğim. Hızlıca başlayabiliriz bence. Evet, o zaman başlayalım. Ben önce kitap alışverişiyle başlayayım. Hayır, önce kitap alışverişiyle başlamayayım. O kadar kararsızlığım harika bir seviyede gerçekten. Önce aldığım abur cubur alışverişiyle başlayacağım. Ben abur cubur gerçekten çok seviyorum. O yüzden bunlar magnetler, bir dakika. O yüzden böyle benim hep şey hayalim vardı bu arada. Böyle yurt dışına çıktığım bir yerde bir alışveriş yaparak dönmek vesaire. Bunu ilk kez burada yaptım. O yüzden çok mutluyum. Böyle Türkiye'de olmayan abur cuburları aldım. Şimdi birkaç şey aldım. Çok fazla da şey almamışım ya. Tamam, çok fazla şey almamışım zaten. Şunları görünce hemen aldım. Umarım anladığım gibidir. Bunlar böyle long cips, uzun cips diyor. Ben zaten cips manyağı bir insanım bu arada. İnsanlar böyle mutsuz olduğunda genelde işte ne bileyim çikolata, dondurma falan yer. Ben net çerez yerim. Hani alırım bir paket Lay's, tek oturuşta yerim falan. Bunun böyle boydan boya çerez olduğunu düşünüyorum. Deneyelim. Denensin bakalım bir dakika. Evet, gerçekten adının hakkını verecek şekilde sadece en üstteki kırılmış ki o kadar yola normal. Şöyle bir çerezimiz var. Fena değil. Biraz bizim fırınlara benziyor ama tam onun gibi de değil. Tam çözemedim. Bu neyli? Peynir ve soğanlı. Evet, birazcık çerezanın soğanlısının tadına benzer bir tatla veriyor. Şunu açmayacağım şimdilik. Bu galiba sade olan. Onu açmıyorum. Şöyle bir şey buldum. Tarçın ve elma diye. Ben elmalı turta benim hayatta çok güzel yapabildiğim şeylerden biri ve çok severim de. Elmalı turta yapmaya ilk sanırım şeyde başladım. Lisede başlamış olabilirim. Lisenin sonlarına doğru. Supernatural'da böyle Dean sürekli elmalı turta yediği için canım elmalı turta çekmişti ve bir tarif bulmuştum. O yüzden güzel yapıp yemeyi de sevdiğim şeylerden biri. Bu da bana onun gibi olacağını düşündüğüm için o an böyle görünce almak istediğim şey. Cake cookies diye geçiyor. Ben cake cookie fikrini seviyorum bu arada. Bu da böyle bir şey. Şöyle biraz daha, bu da ufacık kırılmış.
Fena değil. Fena değil. Birazcık şey gibi gerçekten. Bizde şu adını unuttum ya. Turtalı bir şey var etinin. Koyacağım. Onun elmalı versiyonu gibi onun tadını andırıyor ama çok başarılı değil. Şunları açmayacağım. Şuna benzer şeyler zaten Türkiye'de de oluyor. Bu böyle şey çikolata kaplı tekli petibör. Şunu asıl arkadaşım oradayken şey dedim. İşte onların bir komşuları yurt dışından zamanında getiriyormuş. Bunu görünce aa dedi bu çok iyi falan. Ben de aldım. Strudel diye bir şey. Şeylisini aldım. Klasiğini almayıp böyle meyveli bir versiyonunu aldım. Bunu bayağı merak ediyorum. Bunu açacağım hemen. Arada böyle bir tripod kayıyor gibi oldu da o yüzden <laughs> böldüm. Şimdi bunu da açıyoruz. Bugün her şeyi açıyoruz. Bir de oradan şey almıştım. Yeğenime hediye olarak böyle Kinder'in Super Mario serisini bulup onu almıştım. Aa, bunlar böyle tekli tekli paketlerde çıktı. Çok iyi. Çünkü şu an her şeyi aynı anda açtığım için biraz ziyan olacaktı. Bunu böyle açıp deneyelim. Arkadaşlar çok da bir numarası yok ya. Yani fena değil ama ben gerçekten hiçbir şey şu an kadar wow olmadım. Bu beni birazcık üzdü. Yani neyse. Alışverişimize devam ediyoruz. Ben Bitola'ya ikinci kez gittim. Erasmus projemin ilk partını da Bitola'da yapmıştım. Daha önceden Bitola'da böyle bir 10-15 gün kadar kalmıştım Makedonya Bitola'da. O yüzden şöyle bir Bitola magneti aldım. Magnet olarak çirkin. Ben böyle direkt fotoğraf basılı magnetleri normalde sevmem. Ama geçen gidişimde Bitola'dan bir şey almadım ve benim ilk yurt dışına çıkışım ve Erasmus grubumla gittiğim yer olduğu için benim için önemli bir yer. O yüzden böyle bir şey almak istedim. Bunu birini kendime, birini arkadaşıma aldım. Bunlar böyle el yapımı yöresel kıyafetli kızlar, aynı zamanda magnet. Bana şeyi hatırlattığı için aldım. Benim yaşıtım olanlar belki hatırlayabilir. Böyle sanırım o zaman böyle Sovyetlerden kalma falan bir şeyle yurt dışından gelen minik porselen bebekler vardı ben küçükken ve babam bana zamanında onlardan bir tane almıştı. Sonra o kırılmıştı tabii ki ben çocukken ve kırıldığında çok üzülmüştüm çok sevdiğim için. Bunu ilk gördüğümde bana o porselen bebekleri hatırlattığı için almak istedim. Bu arada bunu da bir kendime bir Sevil'de aldım. Başka ne aldım?
Kendime havalimanından Duty Free'den şey aldım. Fujifilm'in 20'li filmini aldım. Şu benim Polaroid makinem için. Şöyle. Bunu göstermiş miyim daha önce size? Ben Polaroid çekmeyi seviyorum. Zaten diğer makinamı sattım, asıl kameramı. Şu an elimde bir var. Bir dededen kalma bir Polaroid'im var. Bunu ben Polaroid diyorum ama Polaroid diyor denmesi gerekiyormuş galiba. Emin değilim. Zor söyleniş hangisi? Yorumlarda bilen biri bana yazsın. Sonra şöyle bir şey aldım. Ben şu aralar birazcık böyle bir tık doğum günüm de yaklaşıyor. 27 yaş sendromuna girmiş durumdayım. O yüzden böyle öykülerimizde de hep buna benzer konuşmalar geçtiği için Kosova'da şöyle girdiğimiz bir kırtasiyede böyle bir kartpostal gördüm. Yaşlanmak bir seçenektir, bir tercihtir gibi bir şey yazıyor. Growing old is optional. O yüzden böyle Kosova hatırası diye arkasına tarih atıp bunu aldım kendime. Bunu kitaplığımı bir yere koyacağım ya da ofise götürüp bir yere koyarım gözümün önünde <laughs> dursun diye. İlk kez böyle gerçekten alışveriş alışveriş bir şeyler aldım yurt dışından ve bu benim bucket listimde olan bir şeydi söylediğim gibi. Bunlardan biri, ben Türkiye'de bunu hiç görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Ama bir Catrice diye bir kozmetik markası Wonder Woman koleksiyonu çıkarmış ve şöyle bir far var. Ben bunu görünce bayıldığım için hemen bunu aldım. Bu arada şurada detaylarını göstermem lazım. Bir dakika. Şöyle bir şey. O yüzden bunu aldım. Henüz kullanmadım ama koleksiyoner bir şey alma fikri hoşuma gitti. Bir de ben eskiden böyle Marvel, DC falan çok severdim. Sonra biz Kosova'dan magnet almayı unuttuğumuz için bir arkadaşımızın <laughs> bizden sonra dönerken bize aldığı bir Kosova magneti var. Onu da şöyle koyuyorum. Benim asıl magnetim şu. Makedonya magneti. Orada da şey var. Ohrid, Üsküp, Saint Naum sanırım yanlış okuyor olabilirim. Bitola var. Ben zaten Üsküp ve Bitola'yı görmüştüm. Bu sefer de Bitola, Ohrid'e gittim. Burada görmediğim sadece bir şey var ve şöyle bir Makedonya magneti. O yüzden çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Geçen sefer yani 2021 Kasım'ında Makedonya'ya gittiğimde de şu Alexander'lı bir Makedonya magneti almıştım. Şöyle bir şeyim var. Burada bu arada benim bu rafta daha önce hiç konuşmuş muyduk bilmiyorum. Yurt dışı magnetlerim var. Şu şöyle Milano'nun. Bunu çok seviyorum. Umarım başına bir şey gelmez. Çünkü İtalya'dan aldığım tek magnet de aynı zamanda biraz çulsuz bir dönemimde gittiğim için. Bu bana yurt dışından kuzenimin getirdiği böyle küçük bir Athena Yunanistan magneti. Şu Mısır'dan bana hediye ettikleri parfüm. Film var. Onun yurt dışıyla bir <laughs> bağlantısı yok. Bu Mardin <laughs> magneti. Bunu da buraya koydum. Başka bir şeyim var mı diye bakıyorum.
Yok, sanırım bu kadar. Kosova'yı da onların yanına koyacağım. Nerede Kosova? Böyle başka göstermediğim bir şey. Hemen bakıyorum. Hem bir de tekli far almıştım, küçük pembe. O makyaj çantamda kaldı galiba. Şu an onu getirmeyeceğim. Ruj aradım ama istediğim gibi bir ruj bir türlü bulamadım. Sadece videosunu koyacağım. Emin değilim ama galiba şu çok ünlü olan rujların mat serisininindi. Ya şuramda bir ruj denedim. Ondan sonra duş aldım falan. 3 gün kaldı onun izin orada. Ya gitmedi. Ondan gerçekten bulursam alacağım ama o olduğundan da emin değilim. Çünkü hani orada birkaç ruj denedim. İngilizce ciltli bir kitap aldım. Bunu bir booktuber'ın videosunda görmüştüm ve Book of the Month'ın yanlış hatırlamıyorsam kitaplarından biriydi. İşte bir şeytanla anlaşma yapma durumu vesaire vardı ama aynı zamanda hani böyle biraz komik bir anlatı vardı. Ben de Amazon'da böyle listeme atmıştım aklımda bulunsun diye. Sonra bildiğiniz gibi normalde İngilizce kitaplar çok pahalı oluyor. Bu bir de aynı zamanda ciltli de bir kitap. Neden olduğunu anlamadığım bir şekilde böyle 450 lira civarından 150 lira gibi bir ücrete düşmüştü. Ben de görür görmez aldım. Kitaplığımda bulunsun istiyorum. Konusunu şu an gerçekten detaylı anlatamadığım için üzgünüm. Hemen bunu biraz daha okuduğumda size bahsedeceğim bir şey. Şu aralar kitap okumaya geri döndüm. Çok iyi bir haber <laughs> gerçekten. Aldığım diğer iki kitap da şu. Tabii ki bir Açlık Oyunları hayranı olarak Hasatta Gün Doğumu'nu aldım. Ama açıkçası arkadaşlar ben son kitabı beğenmeyip yarıda bırakmıştım, Kuşların ve Yılanların Şarkısı'nı. Filminin de ilk yarısını beğenip ikinci yarısını beğenmemiştim. Söylemiştim bunu. Hani ikinci yarısından kastım burada film iki part değildi de. Film tek filmdi. <laughs> Konuşamıyorum. Ama böyle sanki hikaye iki parta bölünmüş gibiydi ya, ben ikinci kısmını sevmemiştim. Ama bu umarım bana tekrar o Açlık Oyunları hissini yaşatabilir. Bir de uzun süredir alma listemde olan bir kitap Tavşan. Bu da bir Dark Academy kitabı ve Leonie bunu çok beğenmişti. O yüzden ben çok merak ediyordum. Bir de ben şey okuduğumda, eğer kötü olsaydı okuduğumda hatırlıyorsanız çok sevmiştim. 5 yıldız vermiştim. O yüzden böyle bir Dark Academy kitabı okumayı seveceğimi düşündüm. Üstünde de Margaret Atwood'un, yani Damızlık Kızın Öyküsü, Allah'ım sesim gitti. <laughs> Margaret Atwood'un bir yorumu var. Şöyle, bunu da ilk fırsat, yani bu ilk fırsatta okumak istediğim kitaplardan ama benim masanın ve kitaplığın halini bence zaten görüyorsunuz. İyice işler çığırından çıktı. Bir de gerçekten böyle haftanın 5 günü ofisten çalıştığım ve ofisim de evime uzak olduğu için falan hafta içleri bir şey yapmaya pek zaman bulamıyorum.
Yetişkin problemlerinin bir kısmı <laughs> gerçekten. Böyle o yüzden sadece hafta sonu kendime vakit ayırmaya çalışıyorum ve hani hem video çek, hem yüksek lisans tezine bak, hem kitap oku, hem spor yap falan, bunların hepsi mümkün değil. Ne yapabilirim bilmiyorum. Şu an zaman yönetimimi biraz daha iyileştirmeye çalışıyorum. Her şeyi yapabilmek adına. Biraz bocaladığım bir dönemdeyim, dürüst olmak gerekirse. Tavsiyeleriniz varsa yorumlarda yazın. Sizin hayatınızda böyle mi? Eğer benim yaşıtlarım vesaire varsa merak ediyorum. Sanırım video böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.